Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hesaplarınızı inceledim, hesaplarınızı yorumluyorum serisinin 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. İlk iki bölümümüz cidden büyük bir ilgiyle karşılandı ve her geçen günde izlenmelerini arttırmaya devam etmekte diyebilirim arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte sizlerin hesaplarını inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kısmında 5 tane bekleyen istek var arkadaşlar. Bunlar istek atan, hesabını incelememi isteyen arkadaşların hesapları arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım, kendilerini videoda göreceklerdir. Yalnız arkadaşlar bu tür videolara devam edebilmem için lütfen aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi kesinlikle ve kesinlikle ihmal etmeyin. Çünkü kanalımızı izleyen arkadaşların %97'si kanala abone değil. Bu da izleyen neredeyse hiç kimse abone olmuyor demektir kanala. Sizden tek ricam abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle ihmal etmeyin. O zaman dilerseniz arkadaşlar kısmında şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 tane arkadaşımız istek atmış. Bunlar bazılarına isimlerin yorumlara yazdı arkadaşlar. Bazıları isimlerini yazmadı ama istek attıklarına göre muhtemelen hesaplarını incelememi isteyen arkadaşların arasında olduklarını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar buradan herkesin isteğini ben kabul edeceğim arkadaşlar. Fakat böyle çok yüksek kupalı arkadaşların da istek attığını görüyorum arkadaşlar. Bu kadar yüksek kupalıysanız bence ya bizim kulübümüze gelin veya benim ana hesabıma istek atın. Böyle arkadaşları da arkadaş listemde görmekten mutluluk duyacağımdan emin olabilirsiniz. Şimdi ilk hesapla direkt başlayalım arkadaşlar. Fiplan diye adında bir arkadaşımızın hesabıymış bu arkadaşlar. Şu anda şöyle genel olarak bir profile baktığım zaman ligini yine biraz düşük buldum şahsen, doğrusunu söylemek gerekirse arkadaşlar. Ligini gizemliye çıkarması gerektiğini düşünüyorum. Minimum gizemli olması gerektiğini düşünüyorum ama az kalmış. Bu sezon umarım gizemli liginin üstüne çıkarmayı başarır kendisini. Hesabına şöyle genel anlamlara baktığım zaman uzun zamanın oyuncusu ve Brock'un çok güzel bir kostümünü profil fotoğrafına koymuş gördüğüm kadarıyla. Şöyle bakıyorum. Kesinlikle kesinlikle hesaplaşma oyuncusu arkadaşlar bu arkadaşımız. 3'e 3 zaferinin daha fazla olduğuna bakmayın. Zorunda olduğu için oynadığı kısımlardır büyük ihtimalle. Yani kesinlikle kendi tercihiyle hesaplaşmayı yoğun bir şekilde oynuyordur diye tahmin ediyorum. Ve zaten uzun zaman öncesinin oyuncusuymuş. En sonki Brawl Pass'i de almış kendisi, sonsuz oyuncu title'ını, oyuncu ünvanını görebiliyoruz yine profilinde. Savaşçılar kısmına tıkladığım zaman ise arkadaşlar şöyle baktığımda direkt şöyle en çok kupa yapalım. Şuraya bakalım rütbe kasıyor muymuş? Bu hesap da yine rütbe kasmayan bir hesapmış arkadaşlar. 500 kupanın üstüne çıkartmaya çalışıyor büyük ihtimalle karakterlerini diye tahmin ediyorum. Aynen öyle yapıyor büyük ihtimalle. Sadece Bull'unu biraz rütbe kasmış. Bir de Larry Lawrie'sini, onun dışında çok da bir rütbe kasan bir oyuncu değilmiş. 78 karakteri 74'üne sahipmiş. Hesap kesinlikle çok güzel bir hesap diyebilirim arkadaşlar. Bu da bu arkadaşımız da benim gibi çift hesaplaşma Tek hesaplaşma yani hesaplaşma oyuncusuymuş. Bu arkadaşımızın hesabını gayet beğendim. Gayet iyi bir şekilde devam etmesini tavsiye ederim. Şöyle kabul ediyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi de ikinci hesabımıza geçtik. Gördüğünüz gibi Nicat Azeri adında bir arkadaşımızın hesabıymış. Bu da 18.000 kupa. Altın 3 liginde bir arkadaşımızmış. 18.000 kupa neredeyse Elmas 3, Elmas 1 ligine çıkmış. Lig konusunda kendini kastığını net bir şekilde söyleyebilirim. Yine şöyle baktığım kadarıyla bence bu arkadaşımız da yine hesaplaşma oynuyor. Fakat zorunlu olduğu için bazı etkinliklerde 3'e 3 zaferde fazlasıyla oynamış diyebilirim. Savaşçılarına da şöyle bakıyorum. 78 karakterin 51'ine sahipmiş kendisi. Şöyle en çok kupa, en çok kupadaymış zaten benim hatam. Şöyle yapalım tekrar. Şöyle en çok kupaya tıkladığım zaman da arkadaşlar sadece Surge'ün rütbe kasmış diyebilirim. Diğer karakterlerini çok da rütbe kasmaya oynamamış. Daha çok düşük kupalı karakterlerini yüksek kupaya çıkartmaya çalışıyor. Kupa kasmaya çalışıyor diye düşünüyorum kendisini. Profilde de Fang varmış. Fang'in bir kostümü yokmuş henüz ama umarım en kısa zamanda Fang'ine de güzel bir kostüm alabilir diye umut ediyorum. Dediğim gibi çok bir şey diyemem profiline. Zaten çok eski bir hesap olmadığını düşünüyorum. Güzel bir profil arkadaşlar. Bu seviyede olabilecek bir profil. Herhangi bir eksik yanında görmedim doğrusunu söylemek gerekirse. Ve yine bu arkadaşımızın desteğini sizlerin gözü önünde kabul ediyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi Akala diye bir arkadaşımızın hesabı geldi bu sefer de arkadaşlar. 16 kupa bir hesapmış. Bir birim bir kostümü varmış profilinde. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Akala'nın hesabına da girdim. 16.000 kupalı bir hesapmış. Ve kendisi şu anda bir kulüpte başkan yardımcısıymış. Profilinde de Bibi'nin bir kostümü varmış. Muhtemelen Star hediyesinden çıkarmıştır diye tahmin ediyorum. Onun dışında şöyle bir profiline genel anlamda baktığımda arkadaşlar bu arkadaşımızın da yine ligini güzel kastığını söyleyebilirim. Neredeyse Elmas bir ligine kadar çıkarmış kendini. Muhtemelen bu sezonda çıkartmayı başarır diye tahmin ediyorum. Onun dışında ise ne oyuncusu diye düşünmem gerekirse arkadaşlar her temadan oynuyor gibi geldi bana. Ama hesaplaşmayı daha çok oynuyor. Hatta tek zafer oyuncusu diyebiliriz. Tek hesaplaşmayı daha çok oynadığını tahmin ediyorum kendisinin. Şöyle savaşçılar kısmından da 78 karakterinin 54'ü arkadaşımızın sahipmiş arkadaşlar. Bu seviyede bir hesap için normal bir sayı diyebilirim. Rütbede herhangi bir hesapla kasmamış. Hesapla diyorum yani herhangi bir karakterle kasmamış arkadaşlar. Rütbe kasan bir oyuncu değil muhtemelen. Daha çok düşük kupalı karakterlerinin kupasını kasarak hesabını geliştirmeye çalışıyordur diye tahmin ediyorum. Başka da söyleyecek çok bir söz bulamıyorum bu hesaba da. Yine kabul ediyorum şöyle gördüğünüz gibi. Onun dışında yine bir arkadaşımızın Kutur Bazhay Do TR. İlginç geldi arkadaşlar. İsmi biraz tuhaf geldi bana. Profil fotoğrafı anlamadım doğrusu.
Anlamadım arkadaşlar, şu profil fotoğrafındaki acaba Bo'nun ustalık aşamasında verilen profil resmi olabilir mi acaba diye bir düşünmedim değil ama emin olamadım. Sizler biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. 20.000 kupada Diamond 3 Elmas 3 ligine kasmış kendisini. 20.000 kupada, 21.000 kupada. Neredeyse gizemli 1'e kadar çıkarmış kendisini. Bu da gayet yeterli bence. Gayet iyi kasmış diyebilirim kendisini. Şöyle maçlarına bakıyorum. Kesinlikle hesaplaşma oynuyor arkadaşlar bu arkadaşımız da yine. 3'e 3 zaferinin fazla olması sebebi bir öncekinde dediğim gibi zorunda olduğu bazı maçları attığından dolayı 3'e 3 zaferi daha fazla gözüküyor. Onun dışında profiline baktığım zaman bu arkadaşımız da yine Brawl Pass alan oyunculardan bir tanesi arkadaşlar ve profilinde de Bo'nun çok güzel bir kostümünü almış kendine diye düşünüyorum. Şöyle savaşçılarına tıklıyorum yeniden. Gördüğüm kadarıyla arkadaşlar Edgar ve Bo'yu kasmış. Özellikle Bo'yu çok kastığını düşünüyorum. Hatta altın 3 bile olmuş olabilir Bo'da. Veya altın 3'e yakındır diye tahmin ediyorum. Onun dışında çok da bir rütbe kasmamış arkadaşlar. Sadece iki karakterin rütbesini kasmış ve onun dışında da düşük kupalı karakterlerini yüksek kupaya kasmaya çalışıyor diye düşünüyorum. Hesap gayet güzel, yeterli bir hesap diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani herhangi bir sözde söyleyemem yani hesap gayet güzel diyebilirim. Yine kabul ediyorum bu arkadaşımızı da ve geldik arkadaşlar 52.000 kupa bir arkadaşımızın hesabına. 52.000 kupayla bu hesabıma istek attığı için kendisine teşekkür ediyorum öncelikle arkadaşlar. Hesabını incelememi istemiş demek ki. Ama böyle yüksek kupalıysanız arkadaşlar size tavsiyem ana hesabıma istek atın veya kulübümüze gelin, o şekilde oynayalım. Daha güzel olacaktır diye umut ediyorum. Şöyle profile girdiğim zaman arkadaşlar 52.000 kupası direkt zaten dikkatimi çekti diyebilirim. Fazlasıyla oyunu oynayan birisi. Profilinde de güzel bir Shelly'nin hiper şarjlı bir fotoğrafı var. Bu da gayet başarılı bence ve şöyle ligine de baktığım kadarıyla arkadaşlar şöhrette de ay şöhreti 3'e kadar kasmış kendini. Profilde de albay rafı koymuş. Güzel de bir kostümünü almış diyebiliriz. Savaş kartında da yine Meg'in şöyle bakıyorum. Meg'in emojisi diyebileceğimiz bir karakter var diyebiliriz. En yüksek sıralaması efsanevi birmiş. İşte arkadaşlar demek istediğim bu yani. Bir önceki hesapları eleştirmiştim yani. 40 bin 45 bin kupada, onları izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Lig kasmamışlar diye. İşte olması gereken lig sayısı bu yani arkadaşlar. Böyle 45 bin kupanın üstündeyseniz, 50 bin kupaya yakınsanız kesinlikle liginizin efsanevi lige çıkmış olması gerektiğini düşünüyorum. Ligi kesinlikle çok iyi diyebilirim. Şu anki sıralaması da elmas 1'miş ama yine efsaneviye çıkabilir diye tahmin ediyorum. Hatta ustalara bile kasabilir diye düşünüyorum kendisini. Bu arkadaşımız da 3'e 3 de oynuyormuş. Fakat yine büyük ihtimalle hesaplaşma oyuncusu kendisi. Hesaplaşmaya daha çok ağırlık verdiğini düşünüyorum şahsen. Karakter sayısı da doğal olarak 78'e 78 arkadaşlar. Şöyle yüksek kupaya baktığımda da rütbe kastığını net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Birçok karakterin 25 rütbenin üstüne çıkarmış kendisi.
El Primo'yu biraz daha fazla kasmış. Rütbede kasıyor yani. Bu da gayet iyi bir şey. Onun dışında ise 500 kupanın altında karakteri yok neredeyse adamın. Gayet kaliteli bir hesabı var diyebilirim. Çok iyi bir hesap diyebilirim arkadaşlar buna yani. Bizim inşallah gelecekteki hesabımızın profili yani bu arkadaşımızın profili. Hesabını gayet iyi geliştirmiş diye düşünüyorum ve tebrik ediyorum kendisinde böyle bir hesaba sahip olduğu için. Gerçekten harika bir hesaba sahip olduğunu söyleyebilirim bu arkadaşımıza da. Yine buradan kabul ediyorum ama dediğim gibi isterse ana kulübümüze gelsin ki gelmese de istek atabilir yani bana ana hesabıma. Önceki videolarımda bir yerde gösteriyorum zaten hesabımı. Böyle yüksek kupalı arkadaşları kendi arkadaş listemde görmekten mutluluk duyarım. O zaman şimdi gelelim arkadaşlar o arkadaşımızın da isteğini kabul ettiğimize göre son kişi arkadaşlar bu videomuzun son konuğuna. Evet arkadaşlar, şu anda da son inceleyeceğim hesabın sahibine geçmiş durumdayım arkadaşlar. İki arkadaşımızı da Bauz'u bir önceki videoda incelemiştim. Bu videoda da Mete'yi inceleyeceğiz arkadaşlar. Yorumlarda yazmıştı. Ben de inceleyeyim dedim kendisinin videosunu. Ki Onur abi yine canlı yayına girmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yine reklam veya sponsorluk yoktur bilginize. Şimdi arkadaşlar Mete'nin hesabına şöyle bir baktığım zaman 26.000 kupada Elmas 3 liginde gayet başarılı bir şekilde lig konusunda kendini geliştirmiş diyebilirim. Kendisine şöyle bir profiline baktığım kadarıyla da hesaplaşma da oynuyormuş. 3'e 3 de oynuyormuş. Yani herhangi bir tarafın baskın olduğunu düşünmüyorum. İkisini de karma şekilde oynuyordur diye tahmin ediyorum. Ortamın havalısı adında da bir başarım almış kendisi ve profilinde de Carl'ın güzel bir kostümünü koymuş arkadaşlar. Bu kostüm bende bile yok yani, düşünün. Onun dışında şöyle profiline baktığım kadarıyla dediğim gibi dikkatimi çeken bir ortamın havalısı oldu. Onun dışında profili gayet iyi gibi gözüküyor. Oynadığı ligde özellikle bir tane lig değildir diye düşünüyorum. Bir tane mod değildir diye düşünüyorum. Hesaplaşma ve 3'e 3'lerin hepsini oynuyor diye tahmin ediyorum. Şöyle baktığım kadarıyla Frank'i ve Bibi'yi bayağı oynamış diyebilirim arkadaşlar. Ortamın havalısı başarımı da sanırsam Fang'in başarımı arkadaşlar. Bu da Fang'i altın 3'e kadar kasmış demektir. Bu da gayet başarılı, gayet güzel bir avantaj diye düşünüyorum kendisi adına. 78 karakterin 61'i varmış. Biraz daha fazla olabilirmiş karakter sayısı. Fakat şu anda da kötü değil arkadaşlar. Hesabını gayet beğendim. Gayet güzel. Ligini de gizemli bir yaparsa zaten mükemmel bir hesap haline getirir diye düşünüyorum. Ve bu arkadaşımızla birlikte arkadaşlar videomuzu sonlandırmış olduk. Sizin de hesabını incelememi istiyorsanız arkadaşlar videoda gösterdiğim hesaba istek atabilirsiniz. Ve sizlerin de hesabını bu şekilde inceleyebilirim. Umarım videoyu sevmişsinizdir arkadaşlar. Bu tür videoların devamı için aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi kesinlikle ve kesinlikle ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.